Facebook'tan çevrimiçi durumu kaldırma. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Leonardo Paiva yeni bir video ile karşınızda. Bu güncel videoda size adım adım göstereceğim Facebook'ta çevrimiçi durumunu nasıl kaldıracağınızı. Bu videoda bilgisayarda gösteriyorum. Bu tür videoları seviyorsanız kanalda benzer içerikler var. Abone olun, beğenin. Sizin için sürekli yeni videolar hazırlıyorum. Hadi başlayalım. Şu an bilgisayardayım ve çevrimiçiyim. Aşağıdaki kişiler seçeneğine tıklayın. Burada çevrimiçi arkadaşlarınızı göreceksiniz. Onlar da sizi görebilir. Bunu kapatmak için sağdaki üç noktaya tıklayın ve seçeneklere gidin. Burada gelen arama sesleri ve yeni mesaj bildirimleri var. Bunları açıp kapatabilirsiniz ama asıl istediğimiz aşağıda. Biraz aşağı inin, çevrimiçi durum seçeneğini bulun. Çevrimiçi durumu kapatmak için buna tıklayın. Etkinleştirildi ve bu seçim tuşu devre dışı bırakılacak. Herkes için devre dışı kalacaksınız. Sadece bazı kişiler için mümkün mü? Evet, mümkün. Evet, bu seçeneğe tıklayabilirsiniz. Bazı seçenekler için etkin olacaksınız ve kimlere etkin olacağınızı düzenleyebilirsiniz. Ayrıca devre dışı seçeneği de var. Çevrimiçi durumunuzu kimlere gizleyeceğinizi de seçebilirsiniz. Yukarıda herkese kapatabilir, aşağıda ise kimlere etkin veya devre dışı görüneceğinizi seçebilirsiniz. Sadece düzenleye tıklayıp bu ayarları yapmak istediğiniz kişileri seçin. Anladınız mı? Bu ayarları yapıp herkese veya bazılarına kapattınız mı? Yorumlara yazın. Daha fazla eğitim videosu için kanala abone olun. Şimdilik bu kadar. Hepinize kocaman sarılıyorum. Tanrı'ya emanet olun. Teşekkürler.